Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eymen'le oyun oynuyoruz. Selamünaleyküm Eymen.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hazır koy. Evet.
Tamam.
Altında Volkswagen gitti. Arkadaşlar umarım her zamanki gibi donmaz. Ne olursun donmasın.
İnşallah.
Evet.
Tu peux faire des cuts maintenant.
Ha?
Tu peux faire des cuts.
Ouais.
Jure sur tes vidéos.
Attends. Je peux faire... Non, en fait, je peux pas faire des cuts.
Ah ouais.
Genre, tu vois, PlayStation lobesine gittiğinde kayıt duruyor yani. Oyuna girdiğinde de kaldığı yerden devam ediyor.
Hmm. Okay.
Tek
Kapanıyor mu şu an? Şu an kapandı.
Yok, kapanmadı, şu anda hala sürüyor. Oğlum, on va jouer, on va jouer.
Tamam. Pardon, zaman alıyor biraz da.
Evet arkadaşlar.
Mustafa'nın şey kötü yapamadığı için.
Evet arkadaşlar, bu arada ben PlayStation 5'ten oynuyorum artık.
Pardon.
PlayStation 4 öldü yani.
Aynen gitti.
Arkadaşlar bu arada PlayStation 5'teki grafikler çok güzel değil mi? Yani gerçeği söyleyin ne olur. Çok güzel yani.
Aynen benimki de 6 FPS. 30 FPS çok kötü benim.
Eymen Nintendo'dan oynadığı için yani 30 FPS olması da normal yani.
Ben ağlayacağım.
Ama ben PlayStation'dan... Aa Eymen, kötü haberim var.
Ha, şu Oha yan traktör.
Je bug. Ah ouais? Neyse. Oh là là. Oh le dernier seconde j'ai bugué des fous malades.
Ah ouais. <clears throat>
Oğlum bir tane adamın planörü disco şarkılıydı frère.
Ah ouais.
Altımı ettim frère, dedim ki ne oluyor lan?
Ouais, c'est trop rare ça.
D d d d d d d d.
Ama daha rare bulmak istiyorsan ezilmiş arabalar.
Ezilmiş değil de bir tane var.
İşte bir şeyler ezilmiş ama. Sen oraya pingliyorsun, niye buraya geliyorsun?
Sen niye oraya gidiyorsun da buraya gelin? Uy. Komple la vilna ya.
Ama o şey.
Vay!
Ya oha ya, çok kötü şey geldi. Yani idare biraz ama.
Neyse bir şey olmaz.
Bak.
Ouais, ça va.
Ça va da yani.
O şu kötü dediğin şeye bak.
Non, vrai ça va. Ouais, ça va, ça va. Non, ça va, ça va. İdare.
Altında mısın şimdi? Je crois bu game bizim game'imiz olmayacak. 100% on a perdu. Parce que je bug déjà.
Ouais, moi aussi je sens. Juste j'ai un pressentiment, pressentiment.
Non, à mon avis cette game c'est pas notre game.
Hı.
Bence şöyle bir şey olacak.
Olur.
Sonuna gideceğiz. Sonuna kadar gideceğiz. Ama sonunda öleceğiz önce.
Aynen öyle.
Genre dans les top 30, top 10, top 5, un truc comme ça.
Hı. Yani Prime'da olsak da ikinci olur.
Oo.
Ne?
Şu anda o kadar çok kötü bir bug oldu ki.
Hı.
Evet arkadaşlar, burayı kırıyorum.
Skinim nasıl? Ya karakterim pardon. Hı?
İyi. Oğlum je bug de fou ya.
Hı.
Evet, sonuncusu. İzleyin agalar.
Oy.
Oy. Yukarıdan Allah bir şeyler dökülüyor ama şu bug. Yani je bug derken yani donuyor arkadaşlar.
Ne yap?
Biz bug diyoruz donmaya.
Bug oluyor. Lan? Lan?
Ne?
Bir yerde piercing çıkmıyordu. Neyse boş ver. Oha ya şey zannettim.
Dola tarama olarak bu geldi. İstersen al.
Geliyor. Geç şu.
O ya traktör de fou.
Lan yukarıdayım lan. Gitmesene oğlum.
Oha je bug. Eh mais quand je te dis je bug, je bug pas de... Genre je bug pas un petit peu, hein. Je bug trop mon gars. Non voilà, non, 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 je bug trop, voilà, je bug trop.
Hı.
Viens pas, viens pas, viens pas. Déjà j'avais une couronne, putain.
Oğlum ben.
Oha!
Ouais, il y a Midas.
Il avait un skin rare.
Il y a Midas. Ah, en mode bot.
<laughs>
Altında. Altında ne?
Voilà, est-ce que tu veux le pompe que j'ai eu légendaire?
Attends.
Est-ce que <clears throat> tu veux le pompe que j'ai eu en légendaire?
Attends, là, il y a un mec. Oy! Je vais niquer.
Tu veux le pompe légendaire ou pas?
Gel oğlum, bana yardım et.
Geliyorum. Daha biri atake yapıyor adam.
Il a volé mon truc, je reprends. Point. Bah voilà. Simple et efficace. Non, voilà, je bug.
Ben buraya bırakıyorum.
Viens, il y a une couronne. Adamlarda couronne var, gel.
Tamam, geliyorum.
Eh, ça va disparaître, hein.
Geliyorum. C'est sûr quand je vais venir ça va disparaître. J'ai tué Midas.
Non, c'était un bot, lui.
Je sais. Ça se voit, ça va disparaître quand je suis là. Olduğumda şey olacak, yok olacak. Hadi. Aldım.
Ok, bien joué.
Oğlum, pourquoi je cours loin comme ça?
Non, voilà, ça va que c'est le construit. Ça me tire d'où?
Non, bug oldu, bug. Vuramıyorum, vuramıyorum.
Vurdum vurdum, öldürdüm.
Non, vuramıyorum ben. Bug oldu.
Ça y est.
Oğlum vuramıyorum, ne oldu? Hah, durdu, tamam. Moi j'ai eu peur. Korktum. Viens.
Non, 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 non.
Ne?
Ya oğlum, ça y est, j'en ai marre ya. Non, wesh.
You. Mort.
Je vais baiser.
Şey, karabinle öldürdüm.
Je bug de fou malade.
Ma ça reste voilà.
Eh, ça nous tire d'où, frère? No scope.
Dipte. Eh, le Midas fait pas chier.
Et on est dans le top 8, mon gars. Ça sent, on va mourir là. 100%.
Hmm?
Là, on est dans le top 8, top.
Non, 80, 80%.
Là, 80% on va mourir. 100, on va mourir. Il y a pas 80, 100, 100, 100, 100. Direct.
Ah, vas-y.
Viens, rentre dans les çalı.
Non, non, non. Coffre, coffre.
Aç.
Oh, Buga!
Ne?
Buga. Gel al, gel al, sana veriyorum.
Yemin et.
Yemin ederim.
Oh, trop gentil, moi je te donne ça. Ben de seni. Ouais, je bug. Vas-y. Sima. Attends, il y a un truc, gel. Gel, il y a ça là. Lan gel.
Geliyorum. Merci. Full HP'yim zaten.
Ah, il y a un şey girdi. Le bizarre his là. Le his chelou là. Non, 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 non. J'ai pas envie de mourir là.
Bak bak.
Oğlum adam saldırdı, ne diyorsun? Ay sola, sola.
Arada kontrol gitsene.
Je l'ai tué. Biz yok mu zannettin aslanım?
Oo, öldürdüm.
Babana çağır lan.
Oğlum o ses neydi?
Toi là, j'ai besoin de mermi de trucs.
Öl. Ney?
De roquette, roquette, voilà.
Kum. İki tane var. Şu an.
Vas-y, merde. Top. Top 3.
La orada orada orada.
Attends. Pop. Voilà, je l'ai tué.
Kanka ben onu anaşpe koydum.
Gel, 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 on y va, on y va.
Ben anaşpe koydum, sen öldürdün. Vas-y.
GG, ça. Oh, bunu al. Prends le AR. Il est là. C'est le Snoop Dogg. Attends. Moins 100. Je l'ai tué.
Non, voilà, c'est mort.
C'est pas mort. Benim için. Al al.
Eymen öleceğim.
Ama c'est bon.
T'es full HP frère, guette-moi.
Normal bir tane
Ah gel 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 yasa.
hep şey var.
Ah bah toi t'es full HP du coup, voilà quoi.
Je suis pas totalement full mais c'est pas grave. O kofle non boş ver. Zonda kaldı. T'es où?
Je suis là.
Oğlum ça va venir de là-bas. Hein. Fais attention.
Non, voilà.
Kaçmış.
Ah voilà, on reste comme ça. Voilà. On fait ça. Voilà. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Non, öyle iyiydi. Comme ça. Oğlum bak. Lan neydisin? Ağzına ne ettim? Les, les. Ay ils sont là, je crois. Ah c'est bon, je vois. Ils sont partis putain. Oğlum gel gel. Attends. Vurma, vurma, vurma. Çekil! Lan çekil!
Çekildim.
Çekilme arkadaşım. Est-ce que je parle rush? Je sais même pas. Bon, moi je pars. Même si je veux. Mort.
Hadi.
Moi j'allais le no-scope sa grande mère. Oh, ils sont benim sadece üstümdeler ha.
Gel buraya.
No, Eymen, je bug. Burada. Gel.
Öldürdüm. Laisse-le, laisse-le dans la zone. Laisse-le dans la zone, gel. Zonda bırak onu. Öldü. Benim tekniğim 100 full çalışır valla.
Ata gel gel gel.
Hani kazanamazdık diyoruz. Diyorsun. Hadi şimdi bu kazanmamız lazım.
İmkansız oğlum, öleceğiz. Bak ben biliyorum öleceğiz.
Hadi. Oğlum ben şu an mon prime. Biraz prime'ımda mı? Aa.
Oh non, oh non putain, je commence à bugger.
Biraz prime'ımdayım. Oğlum düşme. Şurada düşmek ya.
Il là.
Düşecektin bak sen işte bu.
Voilà, je le tue.
Voilà, ben ne dedim, ben ne dedim sana? Hı?
En plus, je bug, frère. Arkadaşlar kazandık.
Aa! Sonunda ya. Aa, bravo bravo.
Hadi görüşürüz arkadaşlar, öptüm.
Görüşürüz, öptüm, iyi game'di, bay bay. Yani bir tane yapabiliriz şu an.